Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce iki tane duyurum var. Ee, birincisi, yarın altcoin sepeti ile ilgili video paylaşacağım size. Onu mutlaka izleyin. Önemli bilgiler var. Ve arkadaşlar e, altcoin analizi de birkaç saat sonra yayında olacaktır. Bunu da duyuralım. Şimdi arkadaşlar, dün demiştik ki e, stoplu bir şekilde alınır. Olumlu sinyaller var. Şu dibe dikkat çekmiştim. Mesela on yedi bin altı yüz elli seviyelerine dikkat çekmiştim. Oranın altında dört saat kapatmadıkça momentum yukarı yönlü duruyor diye anlattım. Yani buranın altında dört saat kapanış stoplu deneyebilirsiniz. Ve hedefinde on sekiz bin beş yüzler olabilir diye anlattık. Oraya ulaştı ve yükseliş son hız devam ediyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapabiliriz. Ee, buradan almak isteyenler şöyle anlatayım. Şöyle on sekiz bin dolar altında dört saat kapatırsa nakite geçmesi lazım. Yani bu şartlar altında hala alabilir buradan. Yani volatil piyasa arkadaşlar, almak da satmak da riskli. Yani alırsan böyle zararı göze alman lazım. O şekilde alman lazım. Yani bir türlü düşmüyor arkadaşlar Bitcoin, öyle yükseliyor. Anlamadım yani. Tarihinde bu kadar istikrarlı olduğunu görmedim. Biraz inceledim arkadaşlar. Yani çok sert gidiyor. Düzeltme de yapmıyor. Yani aşırı bir FOMO var. Bakalım yolun sonu nereye gidecek? Yani dediğim gibi e, denemek isteyenler on sekiz bin dolar altında dört saat kapatırsa alabilir. Kendim denemek istiyorum açıkçası. Bir yüzde elli alıyorum. Yani on sekiz e, bu seviyelerden bir yüzde elli alıyorum arkadaşlar. on sekiz bin dolar altında da dört saat kapattı mı nakite geçerim. Peki hedef nere olabilir? Bir oraya gelelim. Bu arada arkadaşlar fazla direncimiz yok. Ama şöyle geçmişten bakabiliriz. Neresi önemli seviyeymiş. Mesela yirmi bin dolar bölgesine bir zoom yapalım. Şöyle gün kapanışlarına bakalım. Bakın arkadaşlar, şurada tarihinin en yüksek gün kapanışı var Bitcoin'in. Orası da on dokuz bin yüz doksan sekiz seviyeler arkadaşlar. Yani oralar hedef olabilir diye düşünüyorum. Eğer yükseliş buradan devam ederse oralar ilk hedef olabilir. Diğer hedef de arkadaşlar on dokuz bin yedi yüz dolar seviyeleri olabilir diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, yani çok sert gidiyor. Tam parabolü aldı. Belki son bir iğne atmak isteyebilir. Sert bir iğne, ama ondan sonra cidden çok uzun süre düşebilir arkadaşlar Bitcoin fiyatı. Yani buradaki istikrarı arkadaşlar yani iki bin yirmi, on sekizden beri görmedik.
Yani bir düzeltme bile gelmiyor yani o derecede. Bakın arkadaşlar şurada var benzeri. Görüyorsunuz. Yani en son iki bin on yedi Mayıs ayında buna benzer bir hareket yapmış. Yani yirmi bini saymıyorum arkadaşlar. O ayrı bir konu. Oraya gelmiyorum da. Yani şu an cidden diyorum çok e, volatil ve çok hızlı yükseliyor Bitcoin. Yani durmuyor bir türlü arkadaşlar. Alım fırsatı vermiyor. Alan, e, satanlara alım fırsatı vermiyor. O yüzden arkadaşlar e, yüzde elli deneyebilirsiniz buradan. on sekiz bin altında dört saat kapattı mı nakite geçmeniz lazım o şekilde. Saatlik trend çizgilerimize bakalım. Orada durum nedir? Yani bu şöyle anlatayım arkadaşlar. Şu an şöyle bir kanal içinde hareket ediyor. Şuradaki dipleri birleştiriyorum. Ve arkadaşlar bu kırmızı çizgi de buradan geliyor ta. Bakın. Dün or- oraya kadar yükseldi. İğnesini attı. Oradan düşüşe geçti arkadaşlar. Yani bu kanalın üst bandı on dokuz bin iki yüz seviyeleri arkadaşlar. Zaman ilerledikçe yükseliyor. Yani bakın e, akşama doğru on dokuz bin beş yüz, altı yüz oralara doğru gidiyor arkadaşlar. Yani bu kanal kırılırsa bulunduğu seviye on sekiz bin beş yüz. O zaman arkadaşlar on sekiz bine kadar geri çekilebilir. Ve biliyorsunuz bir kanal, bir destek kırıldı mı retest etmek isteyebiliyor arkadaşlar. O yüzden e, sağlamcılık olsun diye on sekiz bin dolar altında gün kapat, e, dört saat kapatırsa nakite geçerim. Yani hemen bura kırılınca değil, on sekiz bin altında kapatırsa nakite geçerim. Yani niye yüzde elli girdim, yüzde yüz girmedim? Arkadaşlar hala riskli bulduğum için yüzde elli giriyorum. Ben ne zaman yüzde yüz girerim? Büyük düzeltme gelirse diplerden alırım, öyle yüzde yüz girerim. Veya arkadaşlar günlük bazda bir geri çekilme olursa, dip teyit edilirse öyle yerlerden yüzde yüz girerim. Ben böyle yapıyorum. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani saatlikte destek ve dirençlerimiz bunlar. Bakın arkadaşlar şuralarda da yani pek önemi kalmadı gerçi bu çizginin de. on yedi bin yüz elli dokuz arkadaşlar. Ora önemli. Oranın altında gün kapatırsa bana göre e, diğer hedefinde on altı binler olur. Ama oraya daha zaman var. Şu an bu kanal içinde hareket devam ediyor. Bakın arkadaşlar niye on sekiz bin dolar? Benim saatlik grafiğimde deminki saatlik grafik diye anlattım. Aslında günlük grafiğimin yakınlaştırılmış haliydi arkadaşlar. Asıl saatlik grafiğim bu biliyorsunuz. Her gün takip ediyoruz bu çizgileri. Yani bakın en alt çizgim on sekiz bin iki yüz seviyelerinde, tamam mı? Yani pardon.
Yani arkadaşlar oraların kırılması lazım. Buralar kırılmadıkça yükseliş devam eder gibi duruyor. Emin olmak içinse on sekiz bin dolar altında dört saat kapattı mı nakite geçerim. O şekilde yaparım. Yani hedefler belli arkadaşlar. on dokuz bin iki yüz, ondan sonra on dokuz bin altı yüz seviyeleri. Bir de arkadaşlar ne olur ne olmaz otomatikte stop emri verin on sekiz bin dolar altına. Hani birden çok sert düşürebilirler. Öyle bir senaryo var. Atıyorum yirmi bine yaklaştı diyelim. Yani öyle bir e, senaryoda çok sert düşüş gelebilir. Stopunuzu ayarlayın. on sekiz bin dolar altına, daha üstüne yapmayın arkadaşlar. Yani bunu da söyleyeyim buradan. Kesin olacak demiyorum. Öyle bir ihtimal var. Hani olursa en azından korumaya almış olursunuz kendinizi. Günlük hareketli ortalamalara bakalım. Arkadaşlar M A onumuz hala test edilmedi. Yani bayağıdır test edilmiyor arkadaşlar. Her günde yükseliyor. Bakın şu an bulunduğu seviye on yedi bin iki yüz. Atıyorum oraya bir iğne gelirse oradan fullerim Bitcoin'i. Bugün için öyle bir düşüncem var. Eğer gelirse. Gelmezse zaten yüzde elli Bitcoin'den yoluma devam ederim arkadaşlar. Tamam mı? Yani bugün için orası çok önemli. Gele, yani gelmesi fantastik ama bu Bitcoin arkadaşlar hiç belli olmuyor. Bakın şurada da birden düşmüş mesela hani. Burada da yaparsa takibinizde olsun. on yedi bin iki yüz elli arkadaşlar. Oraya gelse korkup satmayın. Oradan bir alım yapılabilir. Öyle bir durum olursa. dört saatliğe bakalım. dört saatlikte de arkadaşlar bütün ortalamaların üzerindeyiz. Bu da olumlu. İlk desteğimiz M A on. on sekiz bin beş yüz seviyeler arkadaşlar. dört yüz yetmiş, beş yüz o bölgeler. Diğeri de M A yirmi bir on sekiz bin iki yüz arkadaşlar. Bakın bir diğer ortalama ise on yedi bin iki yüz seviyeler arkadaşlar. Yani oraya bir düşüş gelirse yüzde yüz Bitcoin'e geçerim diye düşünüyorum. Hiç test edilmemiş ve arkadaşlar günlük M A on ile bir, e, aynı, aynı seviyelerde. Öyle söyleyeyim. Bollinger bandımıza bakalım. Arkadaşlar Bollinger bandında durum bu. Yani çok uzun zamandır böyle üst banda yapışık bir şekilde ilerlediğimizi hatırlamıyorum. Bu iki bin on yedi yıllarında oldu arkadaşlar. Ondan beridir olmadı. Yani çok olumlu bir hava var gerçekten. Parti ne zaman biter? Bakın hala son dibimiz nere biliyor musun? on beş bin dokuz yüz. Hani hala e, <laughs> nasıl diyeyim bir dip yapamadık yani oradan beridir. Parti buranın altında gün kapatırsa biter arkadaşlar. O zaman zaten yüzde yüz nakitte beklemeniz lazım öyle bir durumda. Bu olmadıkça arkadaşlar hala yükseliş trendi devam ediyor. Yani doğruya doğru. Ne bir sat sinyali var ne bir şey var arkadaşlar. O yüzden de yüzde elli aldım.
Ve yükseliş devam ettiği için, tepe teyit edilmediği için dün de e, videomda söyledim, başlığımda tepe hala teyit edilmedi diye başlık attım. Kapak resmi. Yükseliş devam ettikçe arkadaşlar bakın şurada bir negatif uyumsuzluk var ya, o da bozulmak üzere. Tepe teyit edilirse, ondan sonra alçalan tepe olursa burada, o zaman teyit edilir, negatif uyumsuzluk hala edilmedi arkadaşlar. Bu da bir detaydır, bunu da söylemek istedim. Gelelim dört saatlik Bollinger Bandına. Orada durum nedir? Arkadaşlar dört saatlikte en son M A yirmi testinden sonra bakın uçuşa geçiyor. Yani şu anda da üst bandımız on sekiz bin dokuz yüz altmış seviyelerinde arkadaşlar. Orası ilk hedef olur yükseliş devam ederse. Bandın dışında kapatırsak dört saati buradaki gibi. Ondan sonra arkadaşlar deminki verdiğim dirençlere doğru yükseliş gelebilir. Bakın M A yirmi dört saatlikte on sekiz bin yüz kırk altı arkadaşlar. Oranın altında dört saat kapatırsa, diğer saati de kapatırsa tehlikeli olabilir. O, o öyle bir durumda da di-, diğer hedef on yedi bin altı yüz altmış olur arkadaşlar. Ama on sekiz bin dolar altında dört saat kapattım mı benim için yeterlidir. Ben nakite tekrar geçerim. Yani zararı göze alarak geçerim arkadaşlar. Bakın şurada da bir destek var. on sekiz bin iki yüz seksen altı şuradaki tepeden oluşturduğumuz. Ondan sonra şurada bir desteğimiz var. on sekiz bin yüz. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. on yedi bin sekiz yüz ve on yedi bin altı yüz. Yani bunları takip edin. Özellikle on yedi bin altı yüz elli altına gelirse kapanış, bence parti biter arkadaşlar. Bence parti biter. Devam edelim. Haftalıkta da Bollinger Bandı'nın dışında hareket etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar içinde kapatmadıkça olumlu hava devam ediyor haftalık bazda. Şu an M A yirmimiz on bir bin dokuz yüz elli seviyelerinde arkadaşlar. Bura kırılmadıkça uzun vadeli trend bozulmaz. Pazartesi günü tekrar değineceğim oraya. Haftalık kapanış sonrası yeni seviyeyi vereceğim. Vadeli işlemlerde C M E'de haftalık kapanış geldi arkadaşlar ve Bollinger Bandı'nın dışında geldi. Bu da olumlu bir şey. Yani arkadaşlar çok istikrarlı gidiyor gerçekten. Yani bir denememiz lazım. yüzde elli denememiz lazım diye düşünüyorum. Stop seviyesini verdik zaten arkadaşlar. Yani Bitcoin'i her yerden alabilirsin. Yeter ki stop kullan arkadaşlar. Yani aldın, terste kaldın. Ya herro ya merro sonuna kadar devam edeceğim diye düşünme. Zararı göze alacaksın. Satacaksın, tamam mı? Daha fazla zarar etmemek için. Şöyle anlatayım size. Diyelim buradan yükseliş daha sert gitti. yirmi bin dolar falan kırdı böyle. Ondan sonra arkadaşlar belki aylarca düzeltme göreceğiz yani. Ve aylarca terste kalabilirsin. O yüzden de e, stoplu yapmak zorundasın.
Vadeli işlemlerde on sekiz bin altı yüz seksen beşte gün kapanışı geldi. Yani cumartesi pazar işlem yapılmıyor burada. Pazartesi arkadaş şöyle on dokuz bin beş yüzde falan açıldı diyelim. Bir gap oluşmuş olur. on sekiz bin altı yüz ellide bir gap oluşmuş olur arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Orayı da takibe alırız. Biraz da stokastik R S I'ye bakalım. Orada durum nedir? Saatlikte ala doğru gitmiş arkadaşlar. Bu olumlu. M A yirmide tutulmuş. Yani ilk hedefi on sekiz bin dokuz yüz on. Bu grafiğe göre. iki saatliğe bakalım orada durum ne? iki saatlikte de arkadaşlar düşüş var stokastikte, ala gitmemiş. Yani diyelim yükseliş gelirse şuralara gelebilir. iki saatlik Bollinger üst bandı on dokuz bin kırk iki dolar arkadaşlar. Ama al vermezse, düşüş gelirse arkadaşlar şurada bir obomsu bir yapı oluşur. Hedefinde de on sekiz bin üç yüz altmış olur. Böyle de bir senaryo var. iki saatlik grafikte. üç saatliğe bakalım. Orada da arkadaşlar sat vermiş ama tam böyle güçlü vermemiş. Tekrar ala gitme potansiyeli var. üç saatlik Bollinger üst bandımız ise on dokuz bin dolar arkadaşlar. Yani oralar önemli direnç, on dokuz bin dolarlar. dört saatlikte de yani hala yapışık gidiyoruz Bollinger üst bandına arkadaşlar. Orada bir problem yok. Günlüğe bakalım bir de. Günlükte de al vermeye devam ediyor arkadaşlar. Günlük full pozitif. Yani bakın full pozitif duruyor. Günlük mum bir kırmızı kapanması lazım ve stokastik sat vermesi lazım. Öyle bir durumda düşüşe geçer arkadaşlar. Şu an hala sat sinyali gelmedi Bitcoin'de. Yani mesela suların durulmasını bekledik birkaç gün. Sert yükseliş geldi. Şu an bir sular duruldu gibi arkadaşlar. Sağlıklı düşünebiliriz. Yeni desteklerimiz falan oluştu. Yani buradan yüzde elli denenebilir artık. on sekiz bin dolar altında dört saat kapattım mı nakite geçerim ben. Tekrardan bunu söyleyeyim. Yükselişlerde de arkadaşlar beklerim ne olacak? on dokuz bin dolarda bir direnç var. on dokuz bin iki yüz ve on dokuz bin altı yüz arkadaşlar. Bunları takip edin. Eğer satmak istiyorsanız o seviyeleri düşünebilirsiniz. Ya da arkadaşlar on sekiz bin dolar kırılmadıkça ben tutarım da diyebilirsiniz. Karar tamamen sizindir. Biraz da dominansa bakalım, orada durum nedir? Evet arkadaşlar, dominansta bir düşüş var. Yetiyor mu? Tabii ki yetmiyor. Bakalım trend çizgimiz buralarda. Daha orayı kırmamış. Arkadaşlar altcoin zamanı geldi diye düşünüyorum yavaş yavaş. Yani bir sepet yapılabilir. Ama çok detaylı bir konu. Yarın video atıyorum. Bununla ilgili onu kesinlikle dinleyin arkadaşlar. Riskleri nelerdir falan hepsini anlatacağım. Yani buradan atıyorum sepet yaparsan yüzde elli eriyebilir paran. Öyle bir ihtimal var. Yani bunu göze alarak yapabilirsin.
Yarın, yarına saklıyorum arkadaşlar. Siz yarın dinleyin. Yani çok detaylı anlatıyorum. Ama hani e, altcoin'ler çok güzel gidiyor arkadaşlar. Şu an dominans yüksek de olduğu halde aşırı yükselmiyor dominans. Hani yataya bağladı ya böyle. Piyasaya da para girince yani o yeni giren paranın yüzde altmış altısı Bitcoin'de atıyorum. Diyelim bir yüz milyar daha girdi ya piyasaya. Dominans hala altmış altı seviyelerindeyse yani o yüz milyardan altcoin'ler de faydalanmış oluyor. Yani dominans sert yükselmedikçe altcoin'lere para girişi olur arkadaşlar. Tamam mı? Ama şöyle anlatayım. Ee, çok yükselmiş altcoin'ler de riskli arkadaşlar. Hala yeni yeni harekete başlayan coin'ler var. Onları takip edin. Bugün altcoin videosunda değineceğim arkadaşlar. Ee, bazı altcoin'lere. Onlardaki durumu anlatacağım size. Bakalım e, dominansta şöyle dört saatlikte düzeltme var arkadaşlar. Yani tekrar sarı bölge altında kapatırsa günü altmış beş, yüzde altmış beş ve şu bölge arkadaşlar. Yani şurada da bir dibimiz var gerçi. Şöyle altmış beş arkadaşlar. yüzde altmış beş altında dört saat kapanış gelirse dominans daha hızlı düşebilir. O zaman altcoin'ler uçuşa geçebilir arkadaşlar. Yani denemek isteyenler yavaş yavaş altcoin'lere yönelebilir diye düşünüyorum. Ne zaman Bitcoin'de olumsuz hava olur, dominans da tekrar yükselişe geçer. O zaman arkadaşlar biraz ara verirsiniz altcoin'e. Yani şu an dominans düşüşte arkadaşlar, tamam mı? Yani bugün bir hareketlilik olabilir altcoin'lerde. Yani daha yolu var. Retest etmek için gidiyorsa daha yolu var dominansın arkadaşlar. Yani dominansta da durum bu şekilde. Diyelim tekrar yükselişe geçerse de yani yüzde yetmişler hedef olur arkadaşlar. O senaryo hala aktif. Direncin üzerinde olduğumuz için. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.